Bastım.
ASEPSUS Emlak olarak siz değerli müşterilerimize ve takipçilerimize 4630 metrekare olan iki parselden oluşan bir tanesi 1400 küsür metrekare, diğeri 3200 metrekare olan iki ayrı tarlamızdan bahsedeceğim. Bu tarlamız Gönen'e 15 kilometre mesafede ve mükemmel ovayla iç içe, alt tarafta Gönen çayımız ve köye de hemen 250 metre mesafedeyiz. Hafif meyilli, yerine göre meyilli, güzel hobi bahçesi tarzında iki ayrı parselden oluşan bir tarlamız. Gelin birlikte içine girip detaylara bir bakalım. Evet, yerimize giden yolumuzun üstündeyiz. Araçla da gelinebilir. Yalnız biraz aracı sokmadık. Buradan normal yolla, orman yolu dediğimiz özel yolu var. Buradan devam ediyoruz. Bu şekilde gene aynen yolumuzda devam ediyoruz. Alt tarafı doğru tarla, iki tane tarlamız. Birisi solda, birisi sağımızda kalıyor. Ve manzarasıyla mükemmel, doğayla iç içesiniz. Bakın buradan da çamlıkların içindeyiz. Ormanın içindeyiz. Buradan devam edelim. Evet, iki parçadan oluşan yerimiz burası. Gene drone detayları göstereceğim. Şu anda koyunlar var. Koyunlardan dolayı şuradan hemen yerimize giriş yapalım. Ormanla iç içesiniz. Yerimizin 3200 metrekare olan yerimiz bu şekilde. Orman içinde mükemmel manzarası, dağlarla ovanın içindeyiz. Bu şekilde. Diğer 1000 küsürde hemen karşı tarafta köpeğimiz tabii ki şey yapıyor. Diğer şey de yan tarafta. Drone'la detayları göstereceğim. Yerimiz bu şekilde. İçinde bakın çeşitli ağaçlar, çam ağaçları çevrili. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.